Ay, ay çok fenayım. Ay sancılarım tuttu. Ay karnım patlayacak galiba. Patlıyor. Kocişko koş. Bom diye ses çıkabilir, çabuk gel.
Aşkım! Aşkım ne oluyor? Aşkım ne oluyor? Aşkım ne oluyor? Bomba patladı.
Ya gelsene yanıma, çok fenayım diyorum.
Aşkım ne oldu? Niye fenasın ya? Ne oldu sana?
Ya sen ne biçim süper kahraman babasısın ya? Hamileyim hamile.
Aşkım Allah'ım ya Rabbim. Of gel biraz kaldırayım seni haval hadi gel. Hadi gel.
Ay tamam tut. Ay ay çok fena şiştim ya. Çok fena, sanki çok fena bir pırtım varmış gibi. Ama aslında da yok. Ay.
Aşkım bir şey diyeceğim. Sen ne ara bu kadar şiştin ya?
Ne demek ya? Ben kilolu muyum? Bana kilolu mu demek istiyorsun?
Aşkım hayır hayır tabii ki de hamilelikten de yani. Neyse gel şu balkona biraz hava alalım.
Ay, çok fenayım ya. Ay çekil açayım çekil. Bir işi de beceremedi. Hava alayım biraz. Ay.
Al nefes çek. Ver. Çek.
Ay.
Ver.
Ay bu havanın kokusu biraz değişmiş sanki ya.
Aşkım havanın kokusu gayet normal.
Ay midemi bulandırıyor bu havanın kokusu. Ay o değil de ya. Sanki biri mangal yakmış.
Bir dakika aşkım bir dakika şu anda ben sonar gözlüklerine bakıyorum bir saniye.
Kim yakmış mangalı?
Karşı komşu mangal yakıyor arka bahçede aşkım şu an duvarların arkasını gören gözümle bakıyorum.
Vay be. İki dakika bir koşu gidip alsam mı ya?
Ne oldu aşerdin mi?
Çok fena aşerdim.
Sen kendini yorma diyeceğim de benden hızlı gidersin gerçekten.
Vallahi vallahi onlar fark etmeden iki dakika gidip alıp geleyim. Ne dersin?
Tamam mangallarından al tamam mı? Özel gücünü kullan ama.
Tamam, süper kahramanlık bunu gerektirir. Hadi bakalım gidiyorum. Ay aldım aldım. Koş koş koş. Aa. Oh be geldim. Bey.
Ah aşkım daha şimdi gitmiştin ama artık buna alışmalıyım galiba. Çok hızlısın ya.
Evet benim hızlı koşma gücüm var, biliyorsun bunu. Bak iki dakikada mangalı kaptım geldim. Kimsenin de ruhu duymadı ya.
Aşkım bir dakika. Yan komşuların seslerini duymaya başladım. Bir dakika ne diyorlar?
Ya bunlar bizim bir şeyler eksildi masadan ya. Ne oluyor? Allah Allah.
Aşkım duyuyor musun?
Ne diyorlar ben duyamıyorum.
Aşkım diyorlar ki bizim diyorlar masadan bir şeyler eksildi ya. Ne oldu nasıl oldu bu ya diyorlar. Şaşırdılar.
Anam benim aldığımı fark edemediler. Göremediler ki çünkü çok hızlı gittim geldim.
Aşkım ışık hızındasın gerçekten. Ya bir şey diyeceğim sevgilim. Acaba doğacak bebeğimizin gücü ne olacak?
Yani bilmiyorum ki acaba ne olacak ya gücü. Sonuçta biz süper kahraman ailesiyiz yani. İlla ki bir özel gücü olmalı. Ya olmazsa?
Aşkım ben de sana bundan bahsetmek istiyordum. Benim bir arkadaşım vardı. Kendisi süper kahramandı. Uçabiliyordu. Onun karısı da çok hızlı şekilde yüzebiliyordu aşkım. Peki çocukları ne oldu biliyor musun?
Ee? Ne oldu?
Çocuklarının hiçbir özel gücü olmadı. Normal insan olarak doğdu ve çok üzgünler.
Ya hayır, böyle bir şey olamaz. Bizim bu çocuğa Özel güçler vermemiz lazım. Yani bilmiyorum, bir şekilde özel güce sahip olması lazım ama bizim çocuğumuz kesinlikle olur ya. Ben güveniyorum ona. Bak bak tekme atıyor.
Oo, baya bir tekme attı kulağıma geldi he. Baya iyi atıyor.
Evet vallahi çok fena. Kendi kendine çıkacak sanki. Ay ay yürümekte zorlanıyorum. Ay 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 çok fenayım aşkım ya.
Hanım bir dakika bir dakika bir dinleyeyim bir dakika. Ne, ne oluyor? Aa, bir dakika. Özel gözlüğümle bakacağım. Oo hanım o bebek geliyor söyleyeyim, bayağı zorlamaya başlamış aşağıyı.
Ya saçmalama. Öyle bir şey olur mu hiç?
Hanım geliyor diyorum bak gözlüklerimle görüyorum şu anda. İnanılmaz. Oo duvarları yıktı vallahi. Çıkacak az kaldı, haberin olsun.
Allah Allah, ben hiç hissetmiyorum şu anda ya.
Aşkım sen hissetmezsin, sen süper kahraman olduğun için öyle insanlar gibi hemen hissetmiyorsun ya. Of.
Allah Allah. Vallahi ben iyiyim. Bak hopluyorum hatta. Hop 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 hop, gördün mü? Aa, aa,
Aşkım biraz daha hoplarsan çıkacak.
aa, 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 bir şey oluyor bana.
Aşkım dedim sana bak çok zıpladın gördün mü?
Aa, aa, çok fenayım. Ay vallahi geliyor ha. Geliyor vallahi süper kahraman gibi geliyor. Fişek gibi deldi geçti karnımı be. Aa, aa, çok fenayım. Hemen beni hastaneye götür. Niye öyle havalı havalı bakıyorsun etrafa?
Aa, aşkım ya of tamam bir dakika. Özel güçlerimle ambulansı arayacağım.
Nasıl bir aramaydı bu ya?
Aşkım şu anda konuştum, sinyalleri ilettim. Ambulans yola çıktı ama acaba diyorum sen kendin mi gitsen aşkım, daha hızlı gidersin de o yüzden. <laughs>
Ya of ya, ne kadar saftirik bir kocam var. Ya doğum yapıyorum, nasıl koşayım böyle?
Aşkım bir dakika şu an duvarların arkasını görüyorum. Aa ambulans geliyor.
Oha, hemen beni aşağıya indir, kucağına al.
Hoppa. I, ı, ı, aşkım ya ben seni sırtıma aldım da çok ağırlaşmışsın sen ya. Kaç kilo olmuşsun sen?
Ya karnımda bebiş var bebiş. Tabii ki kilo aldım. Yani bir yüz kilo aldım galiba. Çabuk indir ya. Geliyor diyorum sana. Aa, geliyor doktor bey, yetişin doktor. Doktor yetiş doktor. Ay çok kötüyüm. Çok kötüyüm, hızlı olun. Çok hızlı olun. Ay geliyor valla.
Tamam, açtım sirenleri.
Ay geliyor. Geliyor, bir gıdıklanma hissediyorum karnımda bey.
Ay hanım daya daya geldik geldik.
İndirin indirin indirin.
Ay çok ağırsın hanım. Keşke hızlı koşma gücü benim olsaydı. <laughs>
Of bırak be tamam. Ay ben kendim giderim be. Nereye geçiyoruz doktor bey?
Hemen şuraya hanımefendi, hemen hızlı hızlı hızlı.
Ay ay Doktor bey ne olursunuz hemen şu işi halledin.
Şu iğneyi yapacağım. Birazcık böyle bilinciniz kapanacak.
Ama güçlü olsun. Çünkü biz süper kahramanlar olduğumuz için çok böyle güçlü olması lazım.
Ay doktor bey bir şey sorabilir miyim?
Tamam. Heh, tabii ki.
Ya şu an midenizin içini görüyorum da kuru fasulye yemişsiniz.
Kokudan mı anladın? Yoksa gerçekten gördün mü?
Hayır hayır. Hayır görebiliyorum, ben süper kahramanım da. Ya şey diyecektim, burada iyi bir kuru fasulyeci varsa ben de gideyim. Canım çok çekti.
Va- var var şu okulun arkasında bizim Hüseyin abi var. O çok güzel yapıyor da benim hemen iğneyi yapmam lazım. Suyu geliyor çünkü.
Çabuk! Ay süper kahraman çocuk geliyor valla. Çok heyecanlıyım. Acaba ne özelliği olacak ya? Ay ben yavaştan gidiyorum bey.
Tamam hanım sakin ol, kendini bırak.
Ay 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 çok merak gidiyorum. Ay ay bana bir şeyler oluyor. Ay çocuk doğdu mu?
Aha bu hanımefendi bebeğiniz.
Aa bebeğim doğmuş. Bebeğim doğmuş bey, hemen bak bebeğe.
Ay benim canım bebeğim benim. Anam hanım nur topu gibi doğdu, nur topu.
Aa, nur topu mu? Özel gücüne bak, özel gücü gözüküyor mu, belli mi?
Ya hanım öyle hemen anlaşılır mı ya? Bu bir yaşına iki yaşına gelsin öyle anlaşılacak hanım, şimdiden anlaşılmaz.
Ay çok fena ağlıyor ya, kulaklarım sağır oldu. Götürün götürün, tamam şu an çok fenayım zaten.
on dakika sonra bebeği görmeye gelebilirsiniz.
Ay tamam ben biraz kendime geleyim de. Bey ya.
Efendim hanım.
Bir masaj falan yap, bir şey yap, kendime geleyim.
Tabii hanım, dur sana sonar gücümle şimdi masaj yapacağım, hazır mısın?
Hazırım.
Oo, bumba hi bi la bumba di kum bi ya bi him bu bi bi bi.
Ay dur gıdıklanıyorum. Tamam tamam kendime geldim ya. Hadi o zaman gidelim bebişimizi görelim ya. Ay hadi bakalım. Acaba özel gücü ne ya yavrumuzun? Lan aşkım.
Aşkım.
İnşallah şu çocuk değildir bizim yavrumuz değil mi? Şunlardan biri galiba.
Aşkım. Bizim yavrumuz bence o.
Yani şu havada uçan şey mi?
Resmen havada uçuyor lan bu.
Anam ağlıyor ya bu bebiş. Kesin bu bizim çocuğumuz ha. Baksana özel gücü uçma yeteneği vermişler.
Ama aşkım yani uçuyor ama az uçuyor bu. Niye böyle sence?
Ne bileyim ya. Bir süper kahramanlar başkanını arasana bakayım ne diyor.
Dur arıyorum hemen. Hmm, süper kahramanlar, süper kahramanlar ajantası, süper kahramanlar başkanı. Heh.
Ara ara çabuk.
Dıt.
Eee, merhabalar.
Aa merhaba başkanım.
Ho, Gito naber ya?
Ya tanıdın beni başkanım ya.
Ya, tabii tabii. Var mı sizden hızlısı bu alemde? <chuckles>
<laughs> Hafta sonki halı saha maçına geleceğim mi?
Ya senin hanım hile yapıyor ama yav.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Çok hızlı koşuyor böyle. Fıçı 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 değil mi?
E evet, sizin oğlan moğlan bir muhabbet vardı.
<laughs>
Ne oldu?
Ya benim hanım doğurdu. Hanım şu an bana bakıyor birazcık sert ama e, hanım tam kızma kızma soruyorum. Ya başkanım bir şey diyeceğim. Şimdi başkanım bizim çocuk uçuyor da uçtuğunu biz zor anladık ya. Yerden böyle bir iki santim falan yükseliyor yani. Alçaktan uçuyor.
Eee, Gito'cum o daha bebek bebek. Şu an gayet iyi ya bir iki santim. O büyüyünce var ya yüksekten kartal gibi uçacak.
Allah Allah, öyle mi diyorsun? Hanım diyor ki yüksekten diyor kartal gibi uçacak diyor.
Ne diyor ya?
Şimdi bebek diyor yani bu kadar normal diyor. Çok fazla zorlamayın yoksa pili biter diyor.
He. Küçükken alçaktan büyüyünce yüksekten mi uçacak bu çocuk?
Tabii canım aynen.
Ya demek bu bizim çocuğumuz ha? Vay be, uçuyor ha? Ay inanamıyorum ya yavrum çocuğum, gel kucağıma bakayım, seveyim seni biraz. Ay keltoştu bu ha, saçı da çıkmamış daha.
Hanım yakında çıkar merak etme.
Ama niye her şey yakında oluyor ya? Yakında uçacak, yakında çocuğun saçı çıkacak. Her şey yakında, bu nedir ya? Şimdi niye olmuyor?
Bebekler kel olur bilmiyor musun sen? Aşkım evden alelacele çıktık ya. Ne araba aldık ne bir şey aldık. Şimdi eve nasıl gideceğiz ya?
Anam, arabayı almadın mı?
Almadım aşkım almadım.
Tüh ya, nasıl gideceğiz şimdi biz eve?
Ha.
Aşkım evdeyiz.
Biz hangi ara eve ışınlandık?
Aşkım bir şey diyeceğim. Sanırım bunu bebeğimiz yaptı.
Evet, galiba bu bebeğin hem uçma hem de ışınlanma gücü var. İnanamıyorum ya. Oha, bebeğe bak be. Bizden daha fazla özel güçlere sahip.
Aşkım vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Helal olsun lan oğluma.
Vallahi ya canım benim. Seni çok seveceğiz var ya. Oo, bir sonraki bölümlerde neler yapacağız neler. Hadi şimdi git de uyu birazcık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu hikayeyi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar daha fazla süper kahraman ailesinin videosundan gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.